Mis gibi iyot kokusu.
Aa, vallahi efendim yani nereden konuya gireceğim, nereden başlayacağım? Vallahi pırlanta gibi bir evlat yetiştirmişsiniz. Şahane bir insan gerçekten. Evladınız ne kadar şanslıyız. Şimdi ben şöyle düşünüyorum da bir gün benim kızım böylesine harika bir eş bulacak, kendine damat bulacak, eş adayı bulacak.
Aa.
Ve onun ailesiyle biz böyle bir süper yatta tatilde olacağız.
Evet.
Vallahi düşünsem, düşünsem aklıma gelmezdi.
Ay. Bir şey, size bir şey söyleyeyim mi Yeter Hanım?
Buyurun, buyurun.
O mutluluk ve o şans tamamıyla bize ait.
Evet.
Ben gerçekten Burcu'dan daha iyi bir gelini tahayyül bile edemiyorum. Harika bir kız. Ve Mesut'cuğum bu gece için, bu özel e, teklif için çok hassas davrandı. Şöyle anlatayım, her şeyin en lüksünü, en pahalısını tercih etti.
Evet.
Burcu evlilik teklifini görünce şaşıracak. Çok şaşıracak.
Kızımız gerçekten çok şanslı. Oğlunuz kızımızı el üstünde tutuyor. Gerçekten biz de çok şanslıyız o konuda. Allah mutlulukları daim etsin inşallah.
Aa, aa, Hayati Bey görüyor musun şunu? İbrahim Bey duygulandınız değil mi?
Duygulandım.
Hayır efendim, elli sekiz yıllık hayatımda ilk defa havya arıyorum. Tutamadım yani, gözyaşlarıma mani olamadım. Kusura bak. Bu neymiş ya?
Yani,
Bu ne lan?
yani bir şey de demek.
Zengin gülüşü, zengin gülüşü.
İlahi dünür, ilahi dünür. Durduk yere bizi güldürdün yahu.
Ah, yani.
Ah, bak aklıma ne geldi.
Oh.
Dünür, gel sen benim şirketlerin başına geç, genel müdür ol ha. Bak, hayır deme kırılırım.
Aa, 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 aa.
Evet, evet, evet. Sonsuza kadar evet ya. Sürpriz üstüne sürpriz, mutluluk üstüne mutluluk.
Ya inanılmaz, inanılmaz.
Allah'ım muhteşem bir yat tatili oluyor gerçekten.
Süper ya.
Süper ya.
Süper ya. Affedersiniz. Oluyor, oluyor.
Yani öylesine mutluyuz, öylesine mutluyuz ki neşemizden belli, kahkahalarımızdan da belli.
Böyle.
Sanki bir şey olacak da bu mutluluk bozulacak diye bir korkuyorum. <laughs>
Aa, yo yo Yeter Hanım. Bu mutluluğun bozulmasına imkan yok.
Değil mi?
Biliyor musunuz artık dünürcüklerimle muhteşem bir gelecek bizi bekliyor.
Ay inşallah.
Burcu var ya çok şaşıracak, çok. Aa!
Efendim lütfen hazır olun. Burcu Hanım ve Mesut Beyler geliyorlar.
Ay hazırız, hazırız güzel kızım.
Evet, teşekkür ederim.
Ayşe Hanım.
Ayşe, Ayşe.
Ay, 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 ay.
Can.
Ne yapalım?
Oo.
Niye getirdin beni buraya? Yoksa yeni bir sürpriz mi var?
Burcucuğum. Burcucuğum, senin en büyük hayalinin Pasifik'te bir teknede seyahat etmek olduğunu biliyordum. Ailelerimize çağırdık, iki gündür buradayız. Herkes çok mutlu gördüğün gibi. Bence mutluluğumuz bir ömür boyu sürmeli. Benimle evlenir misin?
Hayır.
Ha, hayır mı dedi o? Hayır mı dedi o? Ha?
Ne, ne, nasıl hayır?
Ya üzgünüm Mesut. Yani ben bu evlilik teklifini kabul edemem. Çok özür diliyorum sizden de ama yani ben bu kadar hazırlığın evlilik için yapıldığını da bilmiyordum. Ama yani ben şimdi evet diyemem.
Ee, tamam. O olsun. Sonuçta ben bir soru sordum. Cevabımı aldım değil mi? Yani hiç sıkıntı yok. Bence herkes keyfine baksın. Hadi.
Ya.
Herkes keyfine baksın, evet. Tamam, bir sürü sürprizim vardı ama olsun. Buyurun, buyurun. Herkes buyursun. Buyurun.
Oo. Yalnız Pasifik de bugün çok esiyor. <laughs> Uh! Değil mi Şale Hanımcığım?
Hmm, evet. Esiyor Yeter Hanım.
Buralar böyle komple Pasifik.
Hayati Bey.
Hayır, evladımın nesi beğenilmiyor da hayır deniyor, ben anlayamıyorum şu anda.
Baba, lütfen. Ben cevabımı aldım. Olayı ben didiklemek istemiyorum. Kendimi hiç küçültmeyeceğim. Yok öyle bir şey.
Yani gerçekten, ger gerçekten bravo Mesut'a. Helal olsun. Şahane bir evlat yetiştirmişsiniz. Pırlanta gibi ya. Ne kadar olgunlukla karşıladı.
Ama insan yine de merak ediyor ya. Neden ya? Sen kimsin ya? Kimsin? Sen nesin?
Karşılamamış.
Ya biz seninle iki yıldır beraber değil miyiz kızım? Burada asrın evlilik teklifini hazırlamışım. Sen gelmişsin bana çat diye hayır diyorsun.
Ya Mesut'cum, yani ben seninle sevgili olmayı istiyorum ama başka bir gelecek planlıyorum ben. Ya ben seneye Amerika'ya taşınacağım. Yani ben şu anda evlenmeyi düşünmüyorum ki. Her şeye de ben şak diye evet diyemem ki yani.
Burcu Hanım ananas suyu alır mısınız?
Evet.
Oo! Canın isteyince ama hemen evet'i pat diye yapıştırıyorsun.
Vay be! Benim oğlumun bir ananas kadar kıymeti yok herhalde. Vay ananasını suyunu.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ayşe Hanım.
Siz de bu kadar abartmayın ama isterseniz yani.
Abartmayın mı? Kızım Pasifik'in ortasına getirdiler bizi. Yatla. Yat tatiline getirdiler. Bence bir tık abartabilirler.
Süper yat.
Süper yat efendim, süper. Ben düzeltiyorum. Affedersiniz.
Evladım, ama ben sana söylemiştim çocuğum. Kıyıda teklif edecektin. Evet deyince açılacaktık Pasifik'e. Şimdi aha bu suratlarla burada Pasifik'in ortasında kaldık. Ne yapacağız?
Ee, efendim şöyle yapsak.
Ne yapalım?
Yani biz şöyle, siz yandan yandan yanaşın. E, bizi bir karaya oturtuverin. Oradan geri dönün, biz de inelim orada. Rahat.
Nasıl geri döneceğiz? Nasıl geri döneceğiz? Hanımefendinin hayali de iki gündür buradayız.
Allah Allah. Ha benim yüzümden geldik yani öyle mi?
Evet.
Vallahi ben gelemem böyle şeylere. Anne baba.
Ne diyorsun?
Kalk.
Ne diyorsun ya?
Gidiyoruz yürüyün, gidiyoruz. Gidiyoruz.
Pardon, pardon, pardon. <laughs> Kızım, nereye kalkıyoruz, gidiyoruz acaba şu anda? Bir bak etrafına. Yakınlarda bir yerde bir kara parçası görüyor musun? Okyanusun tam ortasındayız şu anda. He kızım, nereye gidiyoruz acaba? Hem suçlusun hem güçlüsün. Rezil ettin, bizi de rezil ettin, çocuğu da rezil ettin.
Rezil ettin, rezil ettin.
Rezil ettin.
Bizi de rezil ettin, çocuğu da rezil ettin.
Şunu söyledim ben.
Söyledin işte, onu tekrarlıyorum sana.
Rezil ettin ya, rezillik var.
Çocuğa bak, çocuğa bakın, çocuğa bak.
Bak, bak.
Gibi oturuyor çocuk. Maymun oldu çocuk, maymun. Baksanıza şuna. Böyle oturuyor.
Oldu adam be. Duruyor bayağı.
Aa! O kadar da olmadı canım. Düzeltmeye çalışırken iyice sıvıyorsunuz maşallah.
Ee, tamam Hayati Bey, tamam ee, yeterli. Ee, ne olduysa oldu, tatsız bir şey yaşandı. Biz buraya tatil yapmaya geldik efendim. Ve tatilimize devam edeceğiz. Hayati Bey lütfen şezlonga oturabilir miyiz? Konu kapansın derhal.
Evet, bakın gerçekten Jale Hanım ne kadar doğrusu. Gerçekten çok doğru. Çok olgunluk göstererek şahane bir şey söylemiş. Çok da güzel. Oh, oley! Tatile devam. Güneşlenmek, Pasifik, evet harika. Yani evlilik olmamış olabilir. <clears throat> Evlilik kararı onaylanmamış olabilir. Bağlarımızı koparacağımız anlamına gelmez. He? Çocuklarımız evlenmiyor diye ne yani? Bir daha görüşmeyecek miyiz?
Görüşmeyeceğiz.
Aa, Hayati Bey vallahi küserim ama ya. Çocuklar evlenmiyor diyor. Dünürde mi olmayacağız?
Ya bu ne kadar saçma sapan bir soru. Elbette ki olmayacağız.
E, o zaman şöyle yapalım. E, az evvel Jale Hanım'ın söylediği konuya ben odaklanmak istiyorum. Jale Hanımcığım ne dedi? Tatilimizi zehir etmeyelim dedi. Tatilimize devam edelim dedi. E, şimdi ben şöyle bir şey söyleyeyim Jale Hanımcığım.
Dendi, dendi.
Neticede bu gençler evlenmediler ama hala sevgililer. Öyle değil mi? Yani bir nikah olmadı, bir düğün olmadı ama ilişki devam ediyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla tatil devam edebilir. Gel benim güzel oğlum. Gel şu eller tutuşsun. Gel yavrum, gel kızım gel. Hadi, hadi barışın, tutuşun, ellerinizi tutun. Hadi benim bir tanelerim. Hadi halledelim bu işi.
Ben ayrılmak istiyorum. Sonunda evlilik yoksa ilişki falan düşünmüyorum.
Öyle mi?
Evet.
Eyvallah kardeşim. Bana uyar.
Kardeşim.
Eyvallah falan mı? E, benim kızım terk edildi yalnız şu anda. Şu dakika benim kızım terk, biz mağduruz. Mağdur tarafız biz. Bu ne rezillik canım, resmen terk edildik yani. Pasifiğin ortasında kaldık böyle kuş gibi. Lütfen.
Yeter hanım, hiç uğraşmayın, oradan döndüremezsiniz kendinizi.
E, doğru, ben oradan bir çevireyim dedim <laughs> şeyi.
Olmadı.
Şey yapayım dedim, tam şey olmadı. E, ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Onun oldu, tamam. Fazla dikkat, dikkat çekmeyeceğiz. Çok fazla dikkat çekmeyeceğiz. Yediğimiz yanımıza kâr kalsın. Yiyebildiği kadar ye. Tek bir ricam, tek bir ricam var. Göze batmayalım. Göze batma yavrum.
Tamam.
Tamam canım benim.
Bağırarak söylüyorsun. Sanki abartı şeyler yapacağım burada.
Tamam canım. Hiç orada değiller. Bakar mısın nasıl güneş alıyorlar şu an? Hiç.
Yalnız ben böyle bir peynir yemedim. Masmavi peynir. Tadı çok güzel. Hmm.
E yeter hanım, elbette yemediniz. Nerede yiyeceksiniz ki siz onu? Kızını seviyor diye benim oğlum onu Skotland'dan getirtti. Onun kilosu beş yüz pound.
Ama dedim. Ama sana dedim, şimdi dedim, göze batma dedim.
Anladım ki.
Olmaz yani. Bu şekilde olmaz.
Ne olmasın lan?
Bu şekilde olmaz. Biz, <clears throat> biz bitirmeyelim efendim. Şöyle bırakayım ben bunu. Bunu şöyle koyayım. Son. <laughs> Sağ ol.
Başka biri mi var?
Ne? Hayda ya. Pardon da Mesut. Benim senden ayrılmak için illa başka birine mi ihtiyacım var? He? Hayır, yok. Ya ben seninle evlenmek istemiyorum. Anlıyor musun? İstemiyorsam da istemediğimi açıkça net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü ben babamdan öyle öğrendim.
Sen ne zaman böyle bir şey öğrettin bu kıza? Yeri mi, zamanı mı?
Ben, ben sana böyle, ben öyle, ben kendisine öyle bir şey öğretmedim. Nereden çıkarıyorsun kızım böyle şeyleri? Öğrettiysem de Allah beni kahretsin. Ne alakası var? Lütfen dokunmaz mısın?
Kızım, şu teklife evet desene kızım, kaldık burada ya.
Yok ben.
Şu teklife evet de. Bana bak, şey de, e, düşüneceğim de. E, hakkımızda hayırlısı de. E, e, alnımızda ne yazıyorsa neticede odur de. Kıvır, çevir, evir bir yere Allah aşkına. Üç gün kaldı ya karaya oturmamıza. Üç gün kaldı.
Karaya oturmuyoruz, karaya çıkıyoruz.
Hayır anne.
Her ne fark eder oturduk olduk işte.
Karaya oturmak başka bir şey.
Hem çıkacağız hem oturacağız belli ki.
Hayır anne.
Bir şey olacak.
Bir saniye sus İbrahim.
Tamam.
Çıksak da otursak da hayır, hayır. Evet demiyorum.
Evet desen ne olur kızım, ayıp oluyor.
Ben gururlu bir insanım. Ben babamdan öyle gördüm.
Sen...
Neyi gördün? Ne? Beni niye karıştırıyorsun? Gur... Ben hiç öyle gururuyla falan anılan bilinen biri değilim yavrum. Ne bir tarafına uyduruyorsun şu anda. Hayır, yalan söylüyor. Yok öyle bir şey.
Sus. Bak ayıp olacak. Evet de şu çocuğa.
Hayır anne demeyeceğim. Ben gururluyum. Ben babamın kızıyım.
Allah Allah, tutturdu babamın kızı, babamın kızı.
Hala babamı kızı diyor ya.
Yok gurursuzum, ben gurursuzum. Gurursuzum.
Hayır baba sen gururlusun.
Gurur. Ee?
Kızım.
Din.
Kızım. Evet de şu çocuğa. Bak ayıp ediyoruz kızım.
Evet, şu, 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 evet, ben olsam bu kadar hazırlığa, bu kadar, bu kadar sürprize ben evet derdim. Ben bu evet de...
E, git o zaman sen evlen baba.
Sağ ol Ayşeciğim, kruvasanlar için çok sağ ol.
Afiyet olsun.
İstemez değil mi? İste, ister mi ki?
Saçmalama. Ne konuşuyorsun ya?
Ne bileyim ben artık.
Kızım ne olursun kızım hadi. Elini çalmasan yerde tamam sus.
Görüyorsunuz değil mi Burcu Hanım?
Ya.
Hı?
Paris'e gittiğimizde o sevdiğim pastaneden kruvasan söylemiştim.
Aa.
Ama şu anda yiyecek şu kadar iştahım yok biliyor musun? Görmek bile istemiyorum şunları. Şunları gönderir misin baba?
Oğlum ne alakası var ya? Senin kıymetini anlamadılar diye yani biz mahrum mu kalalım şimdi bundan? O kadar uğraşmışsın. Ver hanım ver. Ben yiyeceğim ver. Aa, ne demek yani? Hmm, bu çok iyi evladım, çok iyi bu.
Evet, elbette iyi olur yani. Çocuk Fransa'dan getirttim diyor. Tanesi iki yüz euro.
Ne kadar övdünüz ya. Kruvasanı amma övdünüz ya. Biz de yiyelim şunlardan şimdi.
Hayır yiyemezsiniz.
Aa!
Evet yiyemezsiniz. Kızınız benim gençliğimi yedi. Bunları da yemenize izin vermez. Çekil hadi.
Hadi oradan.
Hadi.
Hadi sen oradan.
Hadi çekil. Hepsini ben yiyeceğim. Size zırnık yok, zırnık.
Ay! Şunun hareketlere bak ya. Delirteceksin sen beni ya. Şuna bak şuna. Iy!
Hadi.
Hadi oradan. Hadi. Hadi oradan. Sen Bana bak, ne yiyorsan ye.
Bak.
Senin yiyeceklerini kalmadık be.
Yürü git.
Hadi sen git oradan.
Kaldık kızım. Kaldık. Kaldık. Anlayamıyorsun galiba. Üç gün daha buradayız en az. Bayağı yemek ne demek kalmadı? Kaldık yemeklerine.
Ee, Mesut'cum bu yaptığın hoş değil. Ne de olsa taktır hayat. Ne de olsa misafirimizdir yani. Lütfen masaya gelir misiniz?
Bakın. Teşekkür ederim.
Zarafet, zarafet budur.
Elbette kruvasan yemek zorunda değilsiniz. Kruvasan bulamıyorsanız ekmek yiyin.
Tanesi on euro.
Şuraya geldiğimizde hevyer yiyorduk.
Ne yiyorduk?
Hevyer. Şimdi martılara atılan ekmek atılıyor önümüze. Aferin sana.
Mesut Bey, sürpriz olması için iki gündür makine dairesinde tuttuğumuz Berlin Filarmoni'den çağırdığımız trio hazır. Ne yapsınlar?
Onları unuttuk.
Başlasınlar mı çalmaya?
Hayır, başlamasınlar. Hanımefendi hayır dediği için benim hiç müzik dinleyecek havam yok.
Anlaşıldı efendim.
Sen Berlin Filarmoni'den trio mu çağırdın?
Evet hanımefendi, evet. Yıl dönümümüzde Berlin'e gitmiştik ya, bilet bulamamıştık. Bulamadığımız için buraya ayağına çağırmıştık.
Bakar mısınız ya bak. Şu çocuğa bir bak ya. Şu Mesut gerçekten ya ne kadar ya ne kadar çok uğraşmış ya. Ne kadar çok uğraşmış ya. Ya. Hayır ya.
İbrahim Bey sizce sadece Mesut mu uğraştı efendim?
Estağfurullah.
Hepimiz uğraştık. Bakınız, belki aramızda bir nişan olur diye çok ünlü bir tasarımcıdan özel bir elbise yaptırttık biz Burcu'ya. Bununla da kalmadık efendim. Hayati en pahalı mücevheratçıdan pırlanta küpeler yaptırttık. Ama tabii artık bunların bir önemi kalmadı. Buyurun hepsi sizin olsun.
Hayır anne, hiçbiri onun değil. Hiçbirini sana vermeyeceğim. Anladın mı? Hepsi benim bunların. Hepsi benim. Sen hiçbir şey hak etmiyorsan çekil. Çekil git.
Ne oluyor sana?
Sus! Sana aldığım her şeyin tadını ben çıkartacağım. Ben çıkartacağım bunların tadını. Ben giyeceğim ya. Ben giyeceğim.
Aa, gel, gel ya.
Al, al işte. Ha? Ha? Nerede bu? Giydin mi bunu? Ha? Bak! Elbise, o ne güzel bir elbise.
Yakıştı çok.
Ha, tüylerine baksana şunun, oh!
Çok güzel, sen giy.
Evet, ben giyeceğim.
Tropikal papağan gibi oldun.
Görüyorsun değil mi? Bak, babamın aldığı. Bak, ne bunlar? Ne bunlar anneciğim?
Pırlanta küpeler.
Pırlanta küpeler değil mi? Ah, kulağım delik değil ama olsun denerim. Aa! Aa!
Ah, gördün mü? Yakıştı mı hanımefendi? Ha? Bence çok yakıştı. Hepsinin zevkini ben alacağım. Ben burada. Aa! Ha? Ha? Ah, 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 ah canım, canım çok acıdı. Ah! Ha.
Yüzüğün düştü evladım.
Sağ olun, sağ olun.
Rica ederim.
Bak, onu da takıyorum, gördün mü? Anne şu kruvasanı ver bana. Ver bana şu kruvasanı.
Mesut, Mesut lütfen ama.
Ver. Ver çabuk, hayır. Hepsini yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim, hepsini de giyeceğim.
İyi ya.
Anladın mı? Ayşe! Ayşe Hanım çabuk buraya gel. Hı.
Sen iyice deli gibi bir şey oldun evladım. Bu ne ya?
Baba.
Ayrılık hiç yaramadı sana.
Ee, ne yapsın Hayati?
Ayşe! Şu, şu filarmoniyi çabuk çağır. Trio gelsin buraya.
Bak görüyor musun?
Ah, eğlenmek istiyorum, eğlenmek.
O çağırdığı trionun sadece uçak bileti dört bin pound.
Nasıl? Harika. Her şey çok güzel.
Ay çok güzel, evet çok.
Sus!
Ne uzattınız ya?
Sus be!
Öderiz be. Ne var yani?
Hadi.
Neyi öderiz? Sadece Trio'nun uçak bileti dört bin euro diyor. Bu beni çıldırtacak.
Euro demiyor, pound diyor bir de.
Üstelik ben...
Euro demiyor.
Çok zor durumdayız. Kas biliyor.
<laughs> Hayati Beyciğim, benim genel müdürlük maaşımdan keseriz. Olur biter değil mi? <laughs>
Bomboş bir çaba.
Değil mi? Ben, ben de öyle düşünmüştüm.
Efendim trio geldi.
Gelin. Geç şöyle. Geç. Hemen çalmaya başlayın. Ah.
Ay çok güzel.
Oh. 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 Siz eğlenmeyeceksiniz. Ben eğleneceğim. Oh.
Eğlenmiyoruz, eğlen hiç.
Oh. Bakma bana. Ah. Ah. Ah çok eğleniyorum. Ah. Aman. Ah çok iyi. Sus. Tamam yeter. Ara ara gelin çalın. Ah. Çok eğlendim ya. Siz eğlenmediniz, ben eğlendim. Bak bak, kafanı çevir.
Biz eğlenmedik evladım zaten.
Kafanı. Eğlenmediniz zaten.
Eğlenmiyoruz, hiç eğlenmiyoruz.
Ah. Ah çok iyi. Çok eğlenceli be. Çok güzel. Ah, havai fişekler başladı. Gelin anne, baba.
Ay havai fişek bayılırız.
Bakmayın, siz bakmayacaksınız. Siz eğlenmeyeceksiniz. Ben canlarımla bakacağım. Biz eğleneceğiz. Ah ne güzel değil mi?
Evet, evet. Hawaii'den getirdiğim havai fişekler. Tanesi iki bin eurodan on sekiz tane. Kaç pound olduğunu siz hesaplarım.
Her şeyin de seceresini tutmuş manyak. Bana bak kız gel buraya. Bana bak vallahi parçalayacağım seni ha. Kızım
Bakma!
Tamam.
Kızım bak yavrum benim. Üç gün daha bu aileyle resmen işkence görüyoruz burada. Kızım geçici olaraktan sen evet dersin tamam mı? Mesut'la biz konuşalım. Biz Mesut'la konuşalım. Tekrar evlilik teklif etsin. Bu da desin ki tamam desin. Şu üç gün biz karaya oturunca artık yüzüğü atıyor musun?
Ya.
Ne yapıyorsan yaparsın. Hadi güzel kızım bak mahvolacağız. Üç gündüz üç gece ne yapacağız burada yavrum?
Tamam ya.
Heh.
Oh, tamam.
Oh, tamam.
Ha.
İçime sinmiyor,
Oh çok şükür. Adam.
İçine, içine senin senin...
sinmiyor. Ama tamam.
Mesut. Mesut oğlum bitti mi oğlum havai fişekler? Bitti mi yavrum?
Ha?
Final sürprizi bu muydu güzel çocuğum benim? He?
Bitti.
Heh, tamam.
Bakabilirsin.
Ne kadar zarif bir insansın. Ne sürprizler yaptın kim bilir değil mi?
Evet.
Mesut Bey, Tarkan hazır efendim.
Kim bilir.
İşaretinizle birlikte yata inecek.
Nerede? O da mı makine dairesinde? Tarkan?
Merdivenden sarkmış durumda helikopter.
Hangi merdiven?
Ne?
Şaka bu. Aha!
Ha!
Tarkan mı?
Allah'ım!
Bildiğimiz Tarkan.
Çocuk ta Tarkan diyor deniyor. Ta Tarkan.
Tarkan, Tarkan bir saniye.
Çocuk, çocuk bakkala sepet sarkıtır gibi yatağa Tarkan sarkıtıyor şu anda. Tarkan'ı göreceğiz. Allah'ım Tar Tarkan!
Tarkan'ı göreceğiz.
Yok, göremeyeceksiniz. Hey!
He?
Görmek yok size Tarkan falan.
Ama bunun ucunda bir...
Yok, iptal ettim.
Görüyorum şöyle şeyler yapıyor hemen.
Ha senin de içinde kalsın Burcu Hanım. Yok öyle bir şey.
Ee, İbrahim Bey, bir şey hatırlatmak istiyorum size.
Bir saniye.
Tarkan'ın sadece merdiveni bin beş yüz pound.
Bak. Evet öyle.
Ne güzel.
Ve K D V'den de düşemiyorum Tarkan'ı.
Ah sahi mi? Ee, Tarkan Beyciğim bir saniye gitmeyin bir dakika.
Az az tutun, az tutun.
Yapış bir saniye. Tarkan Bey bir saniye.
Biraz bek.
Tarkan Bey iki dakika bir şey konuşup döneceğim.
Bekle biraz böyle.
Hemen tut şunu, şuna yapış. Ee, oğlum, oğlum, oğlum.
Hayır.
Şimdi biz bu yaşadıklarımız, buraya kadar geldiğimiz olan süreç aslında biraz e, bizim kızın şımarıklığıyla alakalı.
Hı?
E, şimdi sonuçta kız evidir, naz evidir.
Siz buyurun, buyurun lütfen.
Hani herkes bunu böyle bilmelidir <laughs> şeklinde. Mesela küçükken <laughs> bu böyle şımarık bir kızdı. Biz işte derdik kızım sana çikolata alalım mı? Yok derdi. Sonra hepsini yerdi. Böyle değişik bir kafası vardı. Aslında sana evet demek istiyor.
Evet.
Aslında evet demek istiyordu. Ama bir yokluk öyle heyecan falan katakulli falan kafası karıştı. Kız hazır. Sen ona evlenme teklif et, evet diyecek.
Gerçekten mi?
Evet biz de mi sıkıştırdık onu?
Şımarıklığından evet.
Şimdi yine teklif edersen kesinlikle evet diyecek.
Sıkıştır. Utanmış, utanmış.
Yüzde yüz evet diyecek, tamam mı?
Diyecek.
Emin, söz.
Yüzde yüz.
Tabii
Gerçekten mi?
Evet yavrum.
tabii tabii tabii.
Ya ben de çok üzülmüştüm.
Tabii.
Aa, şapşik tavşanım ya.
Tabii tavşan.
Naz yapmış.
Ya hadi koş git şapşırık tavşanla.
Evet.
Ama küpeler, neyse hadi sen, neyse sen hadi git böyle.
Hadi zıpla, hadi zıpla. Ha.
Tamam. Dur hadi hanım, hanım koş. Kızım buraya, bu tarafa yavrum.
Hadi geldim hayatım.
Oh hadi inşallah. Oh.
Aa! Oğlum sen salak mısın? Yine mi?
Baba bu sefer olacak. Burcu, naz yapma artık.
Tamam.
Benimle evlenir misin?
Eee, ee, şey...
Hayır!
Seni yolarım bak ben ha! Seni artık yeter artık sen ne diyorsun ya?
Hanımefendi, sen kim oluyorsun da benim kızımı yoluyorsun? Burada ben dururken. Bu kız yolunacaksa bunu ancak ben yolarım. Bana bak kız, gebertirim seni. Evet diyorsun burada, evet diyorsun, çabuk.
Hayır, demeyeceğim.
Hadi.
Ben gururlu bir insanım ve ben babamın kızıyım.
Senin babanın bıyığına tüküreyim ben kızım. Senin babanın bıyığına tüküreyim. La buna piyo diye. Çık oğlumdan.
Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Yok, yok yavrum.
Yavrum yani.
Mesut Bey, Tarkan düşmek üzere. Gücüm kalmadı diye bağırıyor.
Ne yapsın?
Dinlemeyecekseniz Tarkan'ı yukarı çeksinler mi?
Çeksinler. Tarkan iptal.
Anlaşıldı.
Arayacağım Tarkan.
Seni seviyoruz Megastar. Çok seviyoruz. Hiç du- mümkün değil, duyamaz ki. Kalp, kalp seviyoruz. Tarkan!
Siz çabucak gider misiniz? Hadi gider misiniz?
Mesut'cum gide...
İstemiyorum ya teknemde.
Git, bir, bir saniye yavrum gidemeyiz.
Git. Git ya.
Yok bakıyorum mümkün değil gidemem. Köpek balıkları cirit atıyor ya.
Gideceksin. Ya istemiyorum. Gideceksiniz.
Ama...
Ailemle yalnız kalmak istiyorum.
Ama...
Ee, Ayşe Hanım.
Ama...
Şu can simitlerini getirir misiniz?
Ah cansın bir deniyor şu
Can simidi mi?
Hemen, hemen, hemen.
Yavrum gidemeyiz.
Can simitlerinin de tanesi yedi yüz pound.
Hemen gider.
Ee, hanımefendi, inanın yedi yüz pound'lık <laughs> can simidine hiç ihtiyacınız yok.
Defolup gider misiniz buradan?
E, İnanın biz öyle bir saklanırız ki üç gün boyunca bizi hiç fark etmezsiniz varlığı.
Heh.
Saklan İbrahim.
Bak böyle dururuz burada böyle.
Bak, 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 bak nasıl, nasılım bak.
Böyle, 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 böyle kalırız.
Kapat böyle. Böyleyim. Sen de
Ya ne yapıyorsunuz? Neden saklanmak zorundayız ya? Bize böyle davranan biriyle beş dakika daha durmam ben. Yürü baba gidiyoruz. Ben babamın kızıyım.
Aa, ya başlayacağım senin babana koluma girip durma. Benimle alakası yok. Ne öğrettiysem unut ulan artık unut. Niye her şeyi yazdın aklına?
Defolup gidin çabuk.
Anladık be.
Babamın da her zaman söylediği gibi ağaçlar diktir ve ağaçlar dik olmalıdır ki kuşlar üzerinde özgürce kanat çırpabilir.
Ne zaman söyledim o?
Bomboş ya, bomboş bir laf. Hatırlamıyorum da dediysen de niye bu kalıyor aklında? Saçma sapan azıcık düşünsen mantığını. Yok. Yok yani bomboş. Tamam şey yap. At, tamam Ayşe Hanım atın bizi. Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz. Pam pam.
Gel kızım tamam. Hadi bakalım sen. Hadi.
Ben
Aa!
Kına yak! Orana burana her yerlerini kına yak. Seni evlat gibi doğuracağım ha. Seni ben doğuracağım ha. Ben seni doğurmamışım. Ha, bana bak. Niye fingir diyorsun sen? Niye gülüyorsun?
Anne! Anne!
Ha.
Mesut'la mesajlaşıyoruz. Ne karakterli bir çocukmuş. Öyle güzel gider yaptı ki çok hoşuma gitti.
Ee?
Mesaj attı bana. <laughs>
Seni parçalayacağım.
Mesajlaşıyor he? Konuşuyor musunuz? Söyle hemen. Süper yapmak. Geri dönsünler. Alsınlar beni.
Ha, öyle kolay mıydı? Gururluyum ben, babasının kızıyım.
Seni, seni babana.
Bakacağız. Akışa bırakıyorum.
Akışına mı bırakıyorsun? Ulan onlar bizi Pasifik'te akıntıya bıraktılar. Sen akışına mı bırakıyorsun hala? Nasıl kurtulacağız buradan nasıl?
İbrahim köpek balıkları geçiyor gördün mü? Ah. Ay! Tarkan'ın merdiveni.
Ah!
bin beş yüz pound.
Tarkan'ın merdiveni.
Tarkan!
Ta Tarkan! İşte gerçek sanatçı. Her zaman halkının yanında. Tarkan kurtar bizi. Buradayız Tarkan.
Abi.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.